Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bu bir pin zarfı. Zarfım elime ulaştı. Tamı tamına zarfım 4 Şubat'tan 25 Şubat tarih 4 Şubat'ta gönderildi adresime ve 25 Şubat'ta elime ulaştı. Bu kadar kısa sürede ulaşmasının sebebi de benim sık sık takip edip peşini bırakmamam. Ben bir şeyi eğer başladıysam sık sık takip ederim, kontrol ederim. Bu şekilde takip ettim ve 4 Şubat'ta gönderildi size, şu adresinize pininiz, zarfınız gönderildi dedikten sonra diye mail geldikten sonra 2 veya 3 hafta içerisinde elinize ulaşır. Ulaşmadığı takdirde siz yeniden bir ay sonra yeniden pin isteme hakkını sahip olabilirsiniz diye maili okuduktan sonra ben 2 hafta bittikten sonra bu mailin üzerinden 2 hafta geçtikten sonra araştırmaya başladım ve postaneye gittim. Memura dedim bu postalar, zarf şeklindeki postalar ilk olarak hangi postaneye geldiğini sordum ve öğrendim. Bu şekilde eşime söyledim. Ben kendim gidemedim. Yasaklar, dışarı çıkma yasağı olduğu için ve eşim gitti, sordu ve tamı tamına 25 Şubat'ta, 4 Şubat'tan sonra 25 Şubat'ta sormaya gittiğimizde zarfımız gelmişti. Belki de daha önce 2 hafta dolmadan önce, 2 hafta dolduktan sonra sorsaydık postaneye, belki de daha önce de gelmiş olabilirdi. Postane bir ilçe içinde 1, 2, 3, 4 tane postane var benim bildiğim. Belki daha fazla da olabilir ama benim bildiğim 4 tane postane var bu ilçede. Ve ben bildiğim postanenin birine sordum ve ilk postalar şuraya geliyor dedikten sonra gittim o postaneye sordurdum ve o postanede orada zarfım beni bekliyormuş. Postacılar dağıtıma çıkmamış daha doğrusu. Onun için siz de beklemeyin. 2 hafta dolduktan sonra ilk olarak merkeze hangi postaneye geliyorsa siz de oradan sorup alın zarfınızı. Çünkü geliyor, en fazla taş çatlasa 3 hafta sonra elinizde olur. Ve bu çok güzel bir duygu gerçekten. YouTube'a başladığım günü hatırlıyorum. Yolculuk videosu, tren yolculuğu videosu ve İstanbul gezisi videosu çekmiştim. Onları yüklemiştim. Hiç bu şekilde düşünmüyordum. Ve gezdiğim yerleri yüklerim diyordum. Ve başladım bu şekilde. Başta eşim izin vermiyordu. Razı olmamıştı. Hatta birkaç tane videomu silmişti ve ben çok üzülmüştüm izin vermiyor diye. Sonra Baktı, yani kötü bir şey değil YouTube. Hani ondan sonra ikna oldu ve izin verdi. Ben de devam ettim. Tariflerle devam etmeye başladım bu defa. Bildiğim tarifleri, bildiğim tecrübelerimi anlatmaya başladım tariflerimde. Bu şekilde video paylaşmaya başladım. Ve saatlerimi de 4000 saatimi de tamı tamına 8-9 ay, 10 ay gibi bir sürede, yani bir yıla aşkın bir sürede saatimi doldurdum. Ve abone sayımız da 1,5 yılı bulmuştur. Ben bayağıdır hani uğraştım. Abone sayısı toplamak da çok zor gerçekten. Saat doldurmak da çok zor. Bu şekilde saatimi doldurduktan sonra reklamım açıldı ve reklamım açıldıktan sonra hesabımızda 10 dolar oluyor. 10 dolar olduktan sonra size bu pin zarfını gönderiyorlar. Kimlik doğrulama oluyor 10 dolar olduktan sonra. İlk önce kimlik doğrulamasını da şu şekilde yaptım. İlk önce bana Google AdSense hesabı aç. Ben zaten Google AdSense hesabı açmıştım. YouTube adresim olduktan sonra, duyduktan sonra bu AdSense hesabı açmamız gerektiğini biliyordum ve daha önce saatimde olmadan ben açmıştım. Ve benim reklamlarım da şu şekilde oldu. Reklamlarım saatim doldu. Mesela bugün 12'den sonra güncelleniyor YouTube. 12'den sonra saatim bugün 12'de dolmuştu ve incelemeye gittikten sonra da akşamına saat 4-5 gibi kanalım reklama açılmıştı. Aynı gün içerisinde, incelemeye gittiği gün, aynı gün içerisinde kanalım reklama açıldı ve bu 10 dolar çabuk dolmuyor tabii ki, video yüklemediğim için. Biraz ben ihmal ettim YouTube'u. 10 dolarda dolduktan sonra da size zarf gönderdik diye Google AdSense hesabınıza bir bildirim geliyor. Google AdSense hesabınızı sık sık kontrol edin ki siz de bildirimleri kaçırmayın. Ben tesadüf AdSense hesabıma girdim. Ne kadar hesabımda para olmuş, AdSense hesabımda para olmuş diye bakmak için tesadüf girdim ve bir baktım bana bir bildirim gelmiş. Kimlik doğrulamanız gerekiyor diye. Sonra ben kimlik doğrulamamı nasıl yapacağımı bilmiyordum ve sayfayı Aşağıya doğru kaydırdığımda AdSense sayfasını orada bir tane fotoğraf çek, kimliğin fotoğrafını çektiği bir tane buton var. Oraya tıkladıktan sonra kimliğimin ön yüzünün fotoğrafını çektim ve gönderdim. Gönder butonu da çıkıyor tabii ki fotoğrafı çektikten sonra. O fotoğrafı net bir şekilde çekmeniz gerekiyor. Yoksa kabul olmuyormuş. Benim başıma öyle bir şey gelmedi. Ben bir defa çektim fotoğrafı, gönderdim ve hemen o anda sana banka hesabı numarası girmeni istiyor. IBAN numarası girmeni istiyor senden. IBAN numarasını da orada kimin adınaysa, mesela eşimin adına ki kendi adınızdaysa IBAN numaranız, kendi adınızı o IBAN numarası kartın üzerindeki ismi soy ismi yazın. Bu şekilde sorun yaşayan arkadaşlarımız da olduğu için ben de sizi bu şekilde bilgilendirmek istedim. Ve IBAN numarasını girdim ve ismimi soy ismimi yazdım. Kartın üzerinde olan ismimi soy ismimi yazdım. Ve sonra da sana kuruş yatıracağız diye bir bildirim geldi. Şu para yatıracağız, onu bize göndereceksin gibisine bir şey bildirim geliyor zaten hemen. Kimlik fotoğrafını gönderdikten sonra. Biraz heyecanlıyım, kusura bakmayın. Bazen konuşmakta zorluk çekiyorum heyecandan. Ve ertesi günde bana 0.94 kuruş yatmıştı, hesabıma baktım ve o kuruş 0.94'ü aynı şekilde Google AdSense hesabına girip orada zaten seçenekleri de var onun. Ne kadar yattığına dair onu da onaylıyorsunuz ve sizin siz olduğunuzu emin olmak için bu doğrulamaları yapıyor Google. Ve sonra girdikten sonra da size bir mail gönderiyor. Mail adresinize. Size şu tarihten itibaren, yani bugünden, mesela bugün ayın kaçı? 8 Mart. Size bana 4 Şubat'tan itibaren demişti. 4 Şubat'tan itibaren size bir pin zarfı gönderdik adresinize. Tabii ki o Google AdSense hesabını açtıktan sonra bütün bilgilerinizi doğru girmeniz gerekiyor ki ev adresiniz de dahil olmak üzere. Orada zaten sizi yönlendiriyor. Adres girin diyor. İşte adresinizi de doğru girerseniz kesinlikle sorun yaşamazsınız. Ben adresimi daha önceden girmiştim zaten. Ve bu ev adresinize size zarf gönderdik. 2 ila 4 hafta içerisinde elinize ulaşması gerekiyor. 4 hafta sonra aynı tarihte, mesela 4 Mart'ta elime ulaşmamışsa tekrar isteme hakkım var. 3 defa zarf isteme, pin zarfı isteme hakkımız var.
Bunu dördüncüde manuel doğrulama diye bir seçenek oluyormuş. Ben bunlara gerek kalmadan 3 hafta içerisinde elime zarfım ulaştığı için hiçbir sıkıntı yaşamadım. Çok güzel bir duygu. Şimdiden kanal açacak olanlara hiç durmasınlar, beklemesinler, vakit kaybetmeden açsınlar. Gerçekten güzel duygu. Hem meşgale oluyor, insan kafasını dağıtıyor. Sürekli elimizde telefon oluyor ama bir yönden de gerçekten güzel bir duygu, güzel şeyler. Bana bu yolda destek olan başta eşim olmak üzere ve beni izleyip bana destek veren arkadaşlarıma çok çok teşekkür ediyorum buradan. İsimlerini sayamıyorum çünkü bazılarının isimlerini sayarım. Sonra sayamadığım arkadaşlarım bana küser, kalpleri kırılır. O yüzden isimlerini sayamıyorum. Ben zaten bana destek veren herkesi çok iyi biliyorum. İzleyenleri de biliyorum, izlemeyenleri de biliyorum. İzlemeyenlerden de Allah razı olsun. İzleyenlerden daha çok Allah razı olsun diyorum. Ne diyeyim? Şimdiden bana destek veren herkese çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca Instagram adresimi den de beni takip ederseniz sevinirim. Instagram adresim de aynı şekilde aynı logoyla Hacerin Yemek Saati diye. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Şimdiden herkese başarılar diliyorum. Hoşça kalın.